Evim Dergisi'nden yepyeni bir ev turuyla herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Zekeriyaköy'deyiz. Bir villa turu yapıyoruz. Ee, oldukça büyük bir ev gezeceğiz. Ama bunun yanı sıra bu evin bahçesinde çok özellikli bir kış bahçesi de bulunuyor. Yaklaşık bir dönüm üzerine kurgulanmış bir kış bahçesi burası. Ben lafı da çok uzatmak istemiyorum. Hemen ev sahiplerini tanımak için yanlarına gitmek istiyorum. Evet, Pelin Bozkurt Bilgiç. Ee, önce, öncelikle çok teşekkür ediyoruz Evim Dergisi olarak bizi ağırladığınız için.
Merhaba.
Çok keyifli bir sofradayız. Ee, e, evi gezeceğiz ama öncesinde böyle okurlarımız için ve bizi dinleyenler için bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Ben well-being uzmanı ve şefim. E, hayatımın büyük bir çoğunluğu mutfakta geçiyor. E, daha sonra beslenmenin, yemenin sadece lezzet ve e, görüntü olmayıp e, ruhumuza da zihnimize de iyi geldiğini fark ettiğim zamandan beri de bu well-being konusunda, well, well-aging konusunda uzmanlaştım ve e, bütün bütünsel sağlığımıza beslenme çatısı altından e, bakmaya devam ediyorum. Benim için yemek çok önemli. O yemeğin alışverişi, hazırlıkları, onları bir araya getiriyor olmak, e, biraz hani uydurmak diyeyim, hani onunla onu karıştırıyor olmak, bunlar hep e, aslında tecrübeyle e, daha mükemmele ulaşmanın çabası oluyor. Ve ilk görüşte aşka da çok inanıyorum. O yemeği bir araya getirdiniz, hepsini e, bir tabağa koydunuz. O renklerin uyumu, kokuların, baharatların uyumu çok önemli. Sonra onları böyle minik minik e, darbelerle süslüyor olmak, işte belki küçük nar taneleri, küçük nanelerle renklendiriyor olmak benim için çok önemli. O yüzden de o tabağın son haline de ben neredeyse pişirme zamanım kadar bir vakit ayırıyorum. Ama bu gördüğünüz harika sofra için ben e, profesyonel yardım aldım. Arkadaşım Filiz bana destek oldu. Böyle hepimiz yeni yılı kutluyoruz burada.
Evet, biraz erken bir yeni yıl.
Filiz, Filiz Hanım'ın e, o zaman e, emeğine ve gözüne sağlık diyoruz.
Teşekkür ediyorum, çok mersi.
Belki birazcık böyle kısacık sizi de tan- tanıyabiliriz.
Sağ olun. Tamam. Eee, ben de estetik kaygısı çok yüksek bir insanım sanırım ve bu, eee, bana, hani, zaman içerisinde iş olarak, eee, yansıdı. Eee, baktığım, gördüğüm her yerde bir, eee, Estetik görmek istiyorum aslına bakarsanız. Yani bu evde de böyle, eee, sofrada da böyle, mutfakta da böyle. Eee, doğayla çok iç içeyim. Eee, doğayı çok seviyorum. Dolayısıyla aslında tarzım, eee, biraz tamamen doğadan, eee, esinlenerek, eee, bir tarz oluşturdum kendime. Çok fazla dışına da çıkamıyorum galiba. O konuda çok esnek değilim. Eee, sezonsal olarak, eee, mevsimsel olarak doğada gördüğüm renkler, eee, ve canlılar bana, eee, bir vizyon oluşturuyor masa hazırlarken veya ev dekore ederken. Eee, şimdi de bir yeni yıl sofrasında yine tamamen doğadan esinlenerek hiçbir, emm, anti, eee, doğal ürün kullanmadan böyle keyifli bir masa hazırladım Pelin için ve sizin için. Eee, çok memnun oldum beğendiğinize. Eee, inşallah, eee, güzel bir yıl hepimiz için, eee, sevgiyle ve huzurla bir yeni yıl yaşarız.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi aslında, e, sizin de bahsettiğiniz gibi doğa bize müthiş bir zenginlik tanıyor ve son dönemlerde de çok popüler bir stille karşı karşıyayız. Şale stili diye geçiyor bu.
Evet.
E, biraz dağ evlerinin o atmosferinden esinlenilerek siz de burada yetmiş metrekarede
Hı hı.
Evet.
hem bir yemek alanı kurgulamışsınız hem de şömine başında çok keyifli bir oturma alanı var. Yani tam anlamıyla böyle bütünsel bir yaşam alanı konsepti görüyoruz burada.
Hı hı.
Birazcık buranın tadilat süreçlerinden, burayı yapmaya nasıl karar verdiğinizden bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Eee, evi aldıktan sonra böyle bir oturma alanı yapalım dedik. Aslında burada gördüğünüz manolya ağacı küçücüktü <laughs> buna karar verdiğimizde. Önce bu, e, yarısı kadardı. Yani şu anda içinde bulunduğumuz yer yoktu ilk yaptığımızda. Sadece küçük bir şömine ve oturma alanı vardı. Fakat daha sonra, e, torunlarım olunca, ben bir anneanneyim bu arada değil mi? Söylemeyi unuttum. <laughs> Atladım. E, torunlarım olunca yani kalabalık olduk artık. Daha büyük bir masalara, daha, e, büyük yerleşim alanlarına ihtiyacımız olacak dedik ve de, e, büyüttük. Ve hakikaten de torunlarımla, e, kızımla ve onların ailesiyle, genişleyen ailemle, e, ve arkadaşlarımla bu sofrada çok sık bir araya da geliyoruz.
Çok güzel. Şimdi yılın en güzel zamanı aslında böyle biraz yılbaşı zamanı, öyle değil mi?
Evet. Kıpır kıpır.
Herkes işte kıpır kıpır olur, e, umutla dolar. E, bizi izleyenler için ben özellikle Filiz Hanım'a sormak istiyorum. Yılbaşı sofrası hazırlamanın incelikleri nelerdir? Neler yapmalılar?
Benim için yılbaşı sofrası kesinlikle samimi olmalı. Yani, emm, o masada oturmaktan, sohbet ediyor olmaktan, eee, keyif alınmalı. Eee, dediğim, biraz önce söylediğim gibi ben doğallığı çok seviyorum. Yani, emm, herkesin tabii bir tarzı var ama ben sanırım burcumdan da dolayı, ben Başak Burcu'yum. Eee, hakikaten, eee, yani ağaç, yeşil, eee, toprak beni çok çekiyor bir şekilde.
<laughs>
Yani toprak çekmesin ama. Emm, Eee, ya, ben masa hazırlarken bir kere menü önemli.
Hı hı.
Eee, yani, eee, menünün tarzına da uygun bir sofra dizayn etmeye gayret ediyorum genellikle. Emm, renkler yi o dediğim gibi, yani, o sezonun, ııı, renkleriyle, eee, mesela şu an eğer bahar ayında olsaydık belki biraz daha sarılar, pembeler vesaire daha öyle bir içerik hazırlardık ama yılbaşı masasında beni, hani, her zaman, hani, bir kırmızı, yeşil, yani, biraz aslında klasikçiyim galiba.
Hı hı.
Eee, yani, hani, mavi bir ağaç yapmayı da sevmiyorum, görmeyi de çok bayılmıyorum açıkçası veya, hani, yılbaşı masasında o tip renkler, hani, bu bir seçicilik tabii ki, yani, herkes kendi zevkinde, eee, yapmaya
Aslında içinde bulunduğumuz mekanı da çok tamamlayan dokular bunlar.
Evet, evet, evet.
Yani burası tam anlamıyla işte şale gibi duvarlarda böyle bir tuğla dokusunu görüyoruz.
Ya Evet. Evet.
Tavanda, e, ahşabın kendisini görüyoruz.
Evet. Ya, onları onları masaya da yansıtmak, hani, çok daha bütünsel bir, eee, çözüm oluyor o zaman.
Bu anlamda
Yani, hani, baktığınız zaman, hani, tamamıyla, bütünüyle, eee, bir, eee, tamamlayıcı bir şey, eee, masa ve, hani, dekorasyon.
Hı hı.
Eee, bir de, yani, iii, tekrar aynı şeyi söyleyeceğim belki ama doğa zaten bize, eee, söylüyor ne renk iii, lerle, hani, eee, ne yapmamız gerektiğini.
Evet.
Eee, ya, o kadar Evet, yani Evet, yani, kırmızılar ve yeşiller şu an o kadar, hani, çok ki zaten, hani, eee, bitkiler de böyle cevap veriyor
Hangi mevsim değil mi? Hangi mevsim neyi kullanmamız gerektiğini.
Hı hı.
bize. Emm, çamlar, nandinalar vesaire.
Evet.
Dolayısıyla ben, hani, onları masamda kullanmayı her sene çok seviyorum. Yani, eee, belki, eee, servisler değişebilir. Amerikan servisler, masa örtüleri vesaire.
Ama bu
Hı hı.
Eee, ama
sahte de olsa bu kürkler çok yakışıyor bu
<chuckles> Evet,
Evet.
konsepte.
evet, evet.
<laughs>
Evet. Peluşlar, kürkler.
Bu da evet, biraz böyle kar havası. Hani, pek göremiyoruz artık karı maalesef İstanbul'da ama Evet, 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 evet.
Hı hı. Ve bir de tabii mumlar, ışıl ışıl mumlar bu masada çokça görüyoruz. Ee, anladığım kadarıyla ev sahibimiz Pelin Hanım da oldukça seviyor mumları.
Evet.
Evet, evet, ben de çok seviyorum.
Evde çok sayıda mum görüyoruz. Her noktada varlar.
Evet.
Kesinlikle çok doğru gözlemlemişsiniz. Evet, çok seviyorum.
Şimdi bu evin çok büyük bir artısı var bence. Neredeyse bir botanik bahçesi kadar zengin bir, e, yeşilliğe ev sahipliği yapıyor.
Teşekkürler.
E, siz, e, burayı, e, kış bahçesini komple aslında cam sistem yapmışsınız. E, dolayısıyla aslında iç mekan son derece aydınlık.
Evet.
E, yukarıda da, e, zannediyorum dört mevsim evet yaşayabilmesi için açılır kapanır bir çatı sistemi var.
O açılır kapanır. Açılır kapanır. Evet, evet, aynen.
E, bu anlamda da gerçek anlamda aslında, e, her daim burası bir yaşam konsepti vaat ediyor diye düşünüyoruz.
Evet. Biz buraya, e, iki bin, iki binlerde taşındık. iki binlerin başı taşındığımızda bu çiçekler gerçekten her biri küçücüktü.
Evet, tabii.
Değil mi? E, onların her biri büyüdü. O yüzden de bütün bu camlarla onları evin içine almaya, e, karar verdik. O yüzden de böyle bir şey yaptık. E, neredeyse de burayı on iki ay kullanıyoruz. on iki ay kullanıyoruz.
Evet.
Camları açtığımızda tamamen bahar havası, yaz havası giriyor içine.
Evet.
İşte şöminemizi yakmak için de hiçbir fırsatı kaçırmıyoruz.
Evet, bu klasik zevk bence vazgeçilmez.
<laughs>
Siz de burada bir e, odun sobası, odun şöminesi kullanmışsınız.
Evet, evet.
Şu an e, köpeğiniz e, zaten tadını çıkarıyor.
Köpeğim zaten o kadar uyumlu ki o da o rengiyle. <laughs>
Aynen. Evin vazgeçilmez aksesuarı gibi.
Ee, ve evet böyle e, çok centilmen duruşuyla çok yakışıyor buraya.
Hı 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 hı. Şimdi bu alanı devam ettiren, yani sıcaklık olarak devam ettiren bir salonunuz var.
Evet.
Ee, biz yavaş yavaş hem o tarafa gitmek istiyoruz. Biraz da tabii sizin bir şef olduğunuzu belirtmiştik. Ee, yılbaşı konsepti için pek çok tarifler yapmışsınız. Ee, onları da, e, onları da sizden dinlemek isteriz.
Evet, hazırladım siz geleceksiniz diye. Evet. Çok mutlu olurum. Buyurun gidelim o zaman.
Şimdi bir şefin mutfağındayız. Tabii ki dolayısıyla böyle ilham dolu bir e, mutfak burası. E, aslında burası böyle üç, kendi içinde üç parçadan oluşuyor. Bir koridor var.
Evet.
Koridordan bir başka mutfağa da bir çıkış var. Ama esas bütün mevzu herhalde burada dönüyor.
Evet.
Panoramik camların böyle ev sahipliği yaptığı, e, bence yemek yaparken de bu yeşilliklerin size son derece böyle ilham verdiğini düşünüyorum.
Çok, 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 çok.
Çok keyifli bir planı var buranın.
O gördüğünüz ilk mutfak evin orijinal mutfağıydı. Biz aslında üç kişilik bir aileyiz. Bize yeterdi ama ben profesyonel e, hayata adım attığımda dedim ki daha büyük bir mutfak istiyorum dedim.
Hı hı.
Ve neredeyse bu tezgah üç buçuk metre boyunda.
Hı hı.
Bana ilk e, çizilirken proje aslında e, fotoğraf olarak panoramik görüntüye sen arkanı dön, ocak burada olsun demişlerdi. Ama ben demiştim ki hayır, ben <laughs> yemek yaparken o doğayı içimde hissetmek istiyorum dedim. O yüzden de bütün ocakları oraya kurdurduk. Ben görüyorum çünkü bazen burada ben workshoplar da yapıyorum. Çok keyifli oluyor. Çok güzel anlar yaşıyoruz burada.
Hı hı.
Bir yedi sekiz kişi buluşuyoruz beraber. Ben orada yemek yapıyorum. İsteyen arkadaşlarımın eline bıçağı da veriyorum. E, kepçeyi de veriyorum. Bana yardım ediyorlar. Bu da çok e, güzel anlarım oldu ve olmaya devam edecek inşallah. E, mutfağın bu kadar büyüklüğü ve altında o kadar çok çekmece var ki baksın, baktığınızda her biri e, benim oyuncaklarım diyorum. Böyle kesme aletlerim, şekil verme aletlerim. Zaten burası da benim oyun alanım.
Evet.
Burada olmaktan çok keyif alıyorum.
Şimdi şömineler genelde salonların böyle odak noktasındadır. Biz de bu salonu böyle kendi içinde aslında ikiye bölen e, şöminenin tam olarak e, başucundayız. Şöminenin dekorasyonunda yine Filiz Hanım'ın biz e, emeğini görüyoruz, dokunuşları var.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
E, yine burada da böyle olabildiğince siz natürel malzemelerle buraya çok güzel dokunuşlar eklemişsiniz.
Evet, evet. Yani siz, e, sizin için bu sabah bahçeden. <laughs> Hepsi hakikaten, e, yani makasla küçücük küçücük dallardan edindiğim bir, e, dekorasyon bu. E, ışık çok yakışıyor bence. Hani yılbaşı benim için hakikaten ışıl ışıl bir dönem.
Eee, çok basit tutmaya çalıştım ama, eee, yine, eee, masayla, yani biraz önce, eee, oturduğumuz o keyifle yılbaşı masasında, eee, esinlenerek, yani bir bütünlük sağlamak, eee, amacıyla, eee, bu dekorasyonu tercih ettim.
Hı hı.
Eee, bu sene, eee, Pelin için ve sizin için, eee, böyle daha beyaz ve, emm, yeşil ve kırmızıların olduğu bir dekorasyonu bütünsel, eee, bir şekilde şömineye de taşıdık.
Hı hı.
Eee, dediğim gibi
Dekorlarda bile aslında o sizin bahsettiğiniz o natürelliği görüyoruz.
Evet, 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 evet,
Doğayı değil mi o
Yani hiçbiri plastik değil.
evet.
ahşabı?
O anlamda sürdürülebilir süsler aslında tercih etmişsiniz.
Evet, yo, hayır, hiç. Evet, evet. Hepsi sü hepsi sürdürülebilir ve gerçekten, eee, hem doğaya dönme açısından sürdürülebilir, eee, hem de bence zamansız, eee, süsler. Yani, eee, satın alma, eee, tercihinde de zamansız olmasına gayret ediyorum ben. Yani, hani, bu sene bu moda, bu sene bu moda değil de yıllar içerisinde hepsi bir bütün içerisinde toplanmış, eee, biriktirilmiş şeyler baktığınız zaman. Eee, her zamana da ayak uyduruyorlar gibi geliyor bana.
Bir de kırılma riski daha az herhalde değil mi?
Çok güzel.
Bunların çok güzel
Evet, yani evet,
Evet.
muhafaza ettiğinizde her sene tekrar tekrar çıkartıp kullanılıyor.
evet, evet. Evet, evet. Yani temiz kullanmak önemli sadece. Eee, onun dışında evet, yani her sene tekrar tekrar farklı farklı konseptlerle, eee, mümkün ve yani bahçede her zaman söylediğim gibi, yani doğa bize o kadar davetkâr ki bu konuda.
Hı hı.
Eee, hani, gel beni, yani şömine gel beni süsle diyor, doğa da gel benle süsle diyor bence. Onun için hani hem evet, yani hem çok ekonomik hem çek çok doğal.
Ay, çok güzel bir cümle oldu bu.
Hı hı. Çok güzel.
Evet.
E, televizyon köşesinde bir L kurgu var. L kanepe kurgusu görüyoruz.
Evet.
Yine salonun diğer ucunda da kendi içinde böyle davetkar bir oturma alanı var. Her şeyden önemlisi aslında biz bugün dışarı çıkamıyoruz. Ne yazık ki çok çok yağışlı bir İstanbul günündeyiz.
Evet, evet. Bahçemde de inşallah.
Ee, ama çok çok büyük bir havuz başı ve çok büyük de bir e, terasınız var aslında.
<laughs> Evet, evet. Odun fırınım var. Size pizza yaparım. <laughs> Yazın geldiğinizde evet, mutlaka, mutlaka.
<laughs> İnşallah bir başka çekimde diyoruz.
Ee, burada da tamamen rahatlık ön planda. Hani evde, hani ev büyük ama evde öyle oturma odası, salon gibi bir ayrım yok. Yani her köşesi tamamen e, konforumuza, rahatımıza, ruh halimize uygun bir şekilde rahat rahat uzanabileceğimiz e, alanlar yaratıldı. Misafir ağırlamayı çok seviyoruz. O yüzden de biz e, aslında şu anda kızım evli. Sadece eşim ben ve Moi ile beraberiz bu evde. Ama yine de bu büyük salonda hep dostlarımızı, arkadaşlarımızı, ailemizi ağırlıyoruz. O yüzden de evin böyle oturma yerleri farklı farklı konseptlerde bir araya geldi. İşte bu koltukta böyle şömineye bakıyor. Şömine yanmadığı zamanlar daha ilkbahar yaz dönemlerinde bunu yine oturma grubuyla, L grubuyla birleştirip yine böyle kalabalık arkadaş grubuma hazır hale getiriyorum.
Çok güzel. Biz çekimimizin ve ev turumuzun sonuna geldik. Bir kez daha hem Filiz Hanım'a hem Pelin Hanım sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ay ne güzel. Çok güzel geçti.
İyi ki bizi ağırladınız.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Bugün İstanbul Zekeriyaköy'deydik ve yılbaşı dekoruyla bezeli olan bir eve konuk olduk. Ee, ancak ne yazık ki yine bir çekimin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanışı yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.